Yapay zekanın ötesine geçip Allah'la ilişki kurabilmesi neye bağlı? İnsanlar artık arkadaşlarıyla değil, yapay zeka ile konuşmayı tercih ediyor. Problemlerini, hayallerini vesaire Allah'a anlatmak yerine yapay zekaya anlatıyorlar. Önemlisi mürşide sorulması gereken soruları yapay zekaya yöneltiyorlar. Yapay zeka zanlarla kurulu bir vasıta. Yapay zeka sadece fizik bedenin standartları içerisinde maddesel formdaki nesne için geçerli. Hiçbir zaman Kur'an gerçeğini yapay zeka ihtiva ediyor mu? Mesela insanın kendisi bile eğer Rahim esmasıyla tecelli etmese onun bir yapay zekadan farklı tarafı var mı? Yok. Yani Rahim esmasını devreden çıkartın. İnsan da nedir? İnsan da bir yapay zeka. Ama yapay zekanın ötesine geçip Allah'la ilişki kurabilmesi neye bağlı? Rahim esmasıyla Allah'ın ona tecelli etmesine bağlı. Eskiler ne demişler? Sen demiş Allah'ın evliyası, sen ne işle meşgulsün kardeşim demiş. Biz çözer biz bağlarız demiş. Biz insanın şeytanla olan bağlarını çözeriz. Allah ile onun bağlarını ne yaparız? Bağlarız. Bir insanın şeytanla olan bağının çözülmesi nedir? Allah'a ulaşmayı dilemek. Allah bize bak sizi ben yetiştirdim. Mutlaka her biriniz dünyadayken yapay zeka ile konuşun mu? O hedefi mi vermiş bize yoksa benimle mi konuşun demiş. Öyleyse biz Rabbimizle konuşmayı hedef olarak kendimize ithaz edeceğiz ve o yolda yürüyeceğiz inşallah. Allah razı olsun.